Ve sual-ü münker ve nekir. Sual-ü münker nekir. Münker ve nekir dediğimiz iki melek gelir. İzâ câekel melekânil evhaşânil ezrakân. İki tane melek gelir. Onlara sorular sorarlar. Allah'ın verdiği bedenini nerede eskittin? Allah'ın verdiği gençliği nerede tükettin? Allah'ın verdiği ömrünü nerede efendim bitirdin? Allah'ın verdiği malı nerede tükettin? Nereden kazandın? Nereye harcadın? Allah Celle Celaluhu'nun ilim sıfatı, ahkamı dini biliyordun, helali haramı tanıyordun. Ne yaptın? Ne yaptın? Her tarafta Allahu Ekber, Allah büyüktür, hayya ale salah, haydi gel en namaza denildi. Ne yaptın? Ya. Sual melekleri gelecek, soracaklar. Evveli yuhasebul abdi yevmel kıyame, sala ilk namazdan hesaba çekilecek. Namaz hesabı. Rabbin kim denilecek? Peygamberin kim denilecek? Bütün herkese Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gösterilecek. İman ehli diyecek ki huve seyyidina Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. O benim peygamberim, kalbimin nuru Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer onu seviyor, yolunda gidiyor, onun sünnetini yaşıyorsa, ya adam peygamberin sünnetlerini tahkir ediyor, hakaret ediyor. Yapmaya çalışanlara ha, efendim hakaret ediyor, tahkir ediyor, alay ediyor. Ahen elfe ahin. Kendine yapıyorsun. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gösterilecek. Aa, o benim peygamberim denilecek. Münafıklar kafirlere ise gösterilecek. Bunu tanıyor musun? Münafıklar diyecek ya Müslümanlar bir şey diyorlardı. Ha ha ha. Efendim böyle ha diyecek, ha işte di- diyemiyor yani. Ondan sonra melekler de ona bir gürz vuracaklar ki o gürz bütün dünya kaldıraç hali. Buhari'de rivayetler bunlar. Uzunca rivayetler var. Bütün kaldıraç aletler onu kaldıramaz diyor. Öyle bir sayha atacak ki yer gök bütün insu yani cin hariç bütün mevcudat duyacak diyor. Bütün mevcudat duyarlar. Ve azabul kabr lil kafirin. Kafirler için ve bazı günahkar Müslümanlar için bunlar olacak. Ve sualü münker nekir. Münker nekir suali sabittir. Bir delail sem'iyye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize bu hususta çok rivayetler gelmiştir. Akaid kitapları e, müttefakun aleyh olmayan ve e, mütevatir derecesine ulaşmayan kıylukal haberlerle akaid yazılmaz. Onun için ittifaki meseleler burada kaydedilmiş. İman hata kabul etmez. Şüpheli meseleler hususunda iman hususları bahsedilmez. Kat'iyet arz eder. İnkarı kişiyi Allah muhafaza dinden çıkartır.